Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Refiye. Temmuz ayı Burç Tarot yorum videolarına devam ediyoruz ve Başak Burcu'ndayız. Ama öncesinde kanalıma abone olur, bildirim butonunu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz her hafta sonu cumartesi veya pazar günü saat sekiz dokuz sıralarında yaptığım sizlerden gelen soruları cevaplandırdım. Soru cevap şeklindeki canlı yayınımdan ve yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz dedikten sonra Başak Burcu'nun Temmuz ayında içinde bulunacağı enerjiler nelermiş? Enerji kehanet destemizden üç kart seçeceğiz arkadaşlar. Temmuz ayında on üç Temmuz'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay, yirmi sekiz Temmuz'da ise Aslan Burcu'nda bir yeni ay geçireceğiz, yaşayacağız diyebiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım. Sevgili Başak Burcu'nun etrafındaki enerjiler, fırsatlar veya uyarılar neymiş? Sihirbaz ve ayna. Evet arkadaşlar, bu kart bize der ki sihirbaz sizsiniz. Elinizin altında dünyanın ve diğer alemlerin muazzam kuvvetlerinin bulunduğunu gösteren bir karttır. Evet, Yin enerjisi e, burada ruhun gücünü, düşünce netliğini, alev ve e, alev ise yön ve yaratıcılık getiren Yang enerjisidir arkadaşlar. Birlikte e, size dönüşümün sihrini verir. Evet, siz hayatınızı değiştirebilecek ve dönüştürebilecek güce sahip olacaksınız Temmuz ayında. Önemli ve güçlü bir zaman geldi. Evet, e, şimdi hayatınızın, hayatınızdaki zorlukları e, büyük mutluluklara dönüştürebilecek güç elinizde. Bu fırsatı yakalayabileceksiniz arkadaşlar. Önemli olan bu fırsatı görmek ve değerlendirmek. İnşallah ben de bunu yerleştirdim. Evet. Birinci çakra. Evet, e, birinci çakra ile ilgili bir sıkıntınız varsa özellikle arkadaşlar e, hız, çok çalışıyor veya az çalışıyorsa, tıkanıksa, e, burada e, bir kısmınız için e, terk edilme korkusu yaşayabilirsiniz. Hasta olma, ölüm korkusu yaşayabilirsiniz. E, kendinizde böyle baskıcı, bir şeylere veya birilerine böyle sahiplenici, yeme içme düşkünlüğü, kaybetme kaygısı ve saplantı durumlarıyla e, karşı karşıya kalabilirsiniz. Eğer böyle durumlar varsa özellikle çakralarımızı Temmuz ayında temizlemek ve dengelemek önemli. Kırık kalp. Evet. Temmuz ayında e, bir kalp kırıklığı yaşayabilirsiniz ve şifaya ihtiyacınız olabilir. Veya arkadaşlar e, Temmuz ayına taşıyacağınız kalp kırıklıklarınızla ilgili e, bazı değişim ve dönüşümler yaşayabilirsiniz.
Bakalım Temmuz ayında sevgili Başak Burcu'ndaki arkadaşlarımızın iş, kariyer, maddiyat, parayla ilgili olası yaşayacakları nelermiş? üç ve on. Hadi bakalım. Araba kartı. Çok ilginç, çok önemli enerjilerle başlıyoruz arkadaşlar. Büyük arkana kartları geldi. Evet. Şimdi bir kısmınız arkadaşlar e, kariyerle ilgili haberler alacaksınız. Burada araba kartı bir ortaklıktan bahseder ki zaten burada da tılsım üçlüsüyle beraber yine bir ortaklığı e, habercisidir. Evet, e, bir ortaklık, bir anlaşma, bir uzlaşma durumları söz konusu. E, iş haberi bekleyen arkadaşlarımız evet yeni bir işe başlayacaklar. Bir imza atma durumu var ve evet ilk hafta e, özellikle iş arayan e, sevgili Başak Burcu'ndaki arkadaşlarım bu işe başlayacaklar ve artık bir huzura erdikleri dönem başlıyor onlar için. Bir kısım arkadaşlarım içinse e, ikiden fazla ortakla işe e, başlayabilirler. E, evet bu ortak iş aslında e, huzurlu gözüküyor. İmza atma durumları söz konusu. Bu huzurla beraber, bu anlaşmayla beraber geçmişte sıkıntı yaşanılan e, durumlar varsa işle, parayla, kariyerle ilgili bunların bir sonunun geldiğini e, ve gerçekten yeni bir sayfa açıldığını, artık kariyerde, işte <coughs> güce kuvvete geleceğiniz bir dönem var arkadaşlar. Evet, güç kartıyla beraber e, belki şimdiye kadar işle ilgili hep e, ayağınıza çelme takılmış olabilir. Sürekli uğraştınız, emek verdiniz ama bir türlü istediğiniz yere gel, gelemediniz. Etrafınızdaki insanlar belki artık yeter deneme diyor olabilirler ama başarabilirsiniz dedi güç kartı. Evet, başaracağınız bir dönem var. Özellikle dediğim gibi ikiden fazla ortaklı bir işte güzel gelişmeler olacak. İkinci yarıya başladığımızda ise burada e, Bir karar verme durumu söz konusu. Ee, bazı teklifler konusunda bir kararsızlık yaşayabilirsiniz. Ee, iki iş arasında kalma durumu söz konusu. Burada iyice düşünüp taşınmadan adım atmamanız gerektiğini söylüyor. Çünkü çok uçuk e, tekliflerle karşılaşabilirsiniz. Yani çok yüksek meblağlar konuşulabilir. Hatta böyle aklın hayalin almayacağı e, hayaller kurduracak teklifler olabilir. Burada gerçekten ayağınızın yere basması çok önemli. Ee, devam ettiğimizde ise e, iş arayan, özellikle bu iş için araya birilerini koyan e, sevgili Başak Burcu'ndaki arkadaşlarım için e, bekledikleri haber gelecek. E, gerçekten eli kolu uzun, e, etrafı güçlü, e, kuvvetli birisinin vasıtasıyla bir işe gireceksiniz. Bir kısmınız için arkadaşlar burada devletten alınacak bir para, devlet kapısının açılması durumu var. E, bir kısmınız içinse miraslı konularda bazı konular söz konusu. E, yani miras için bir araya gelip konuşma durumları var. Burada ay kartıyla devam ediyoruz. Ee, bu miraslı konularda özellikle e, bir anlaşmaya varmakta sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ortak bir karar çıkmasıyla ilgili biraz böyle e, yani bir anlaşmazlık durumu söz konusu. Bir tıkanıklık yaşayabilirsiniz burada. Evet, e, bir diğer uyarı kartlarımızdan birisi size geldi. Ee, bazı Başak Burcu'ndaki arkadaşlarım işlere karşı isteksizlik e, duyabilirsiniz. Bir tembellik yaşayabilirsiniz. Özellikle böyle yaz ayının size verdiği bir rehavet üzerinize çökmüş olabilir. Ama e, kartım der ki silkelenmeli ve kendinize gelmelisiniz. E, eğer kendinize gelmezseniz iş kaybı yaşayabilirsiniz. Ayı çok güzel kapatıyoruz. Değnek üçlüsüyle e, gerçekten maddi kazançlarda bir artış durumu var e, ve güzel haberler alacağız. Evet, ilk haftaya baktığımızda anlaşmalar, ortaklıklar e, yapılacak ve bu gerçekten şimdiye kadar verdiğiniz emeklerin e, karşılığını bir türlü alamadıysanız artık o dönem kapanıyor. Yeni bir sayfa başlıyor ve maddi anlamda güce kuvvete geleceksiniz. İkinci döneme başladığımızda ise iş teklifleri e, alabilirsiniz. iki veya üç iş arasında e, kararsız kalabilirsiniz. Burada ayaklarınız yere basan kararları vermeniz gerekiyor. İş için araya birilerini koyduysanız, devreye birilerini soktuysanız evet bununla ilgili haberler gelecek. Miras konuları gündemde olacak ama burada bir uzlaşma sağlama konusunda biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz.
E, işe karşı ayın sonlarında böyle bir isteksizlik, tembellik olabilir. Burada silkelenmeli ve bir an önce işinize dört elle sarılmalısınız. Ve aşka geldik. Evet, Temmuz ayında Başak Burcu'nun aşkla ilgili olası yaşayacakları nelermiş bir bakalım. Evet, aşka dair değnek üçlüsüyle e, açtık ve direkt aslında burada birilerini bekleyen, birilerinin yolunu gözleyen siz sevgili Başaklar. Evet, bu yolunu beklediğiniz kişi size gelmekte e, diyebilirim. Bir kısmınız için arkadaşlar e, bu kart e, ilişkide belli kararların alınacağını e, ve güzel gelişmelerin yaşanacağını söylerken özellikle evli olan Başaklar için e, bir bebek habercisi olabilir. Evet, burada balayı kartı çıktı. E, bir kısmınız için balayı tadında bir e, dönem yaşayacaksınız. Güzel bir dönem gözüküyor Temmuz ayında. Birlikte e, güzel vakitler geçireceksiniz, hoş vakitler geçireceksiniz. Evet, e, aranızda sıkıntı varsa, arasında e, partnerle veya aklındaki kişiyle sıkıntı yaşayan arkadaşlarımıza e, dedi ki evet, geçmiş yaşam ilişkileri, e, birbirinizden kopamıyorsunuz. E, şöyle bakın, sonsuzluk işareti de var. Bir kısmınız için ruh eşliliği durumu söz konusu olabilir. Ve evet, bu beklemekte olduğunuz kişi geliyor ve balayı tadında bir dönem geçireceksiniz. Eğlenceli güzel e, vakitler var. E, burada Tılsım Prensi ile beraber arkadaşlar, e, evet, ilişkisi olmayan arkadaşlarımız için e, evet bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Hepiniz için aslında e, şunu diyebiliriz. E, Aslan Burcu'ndan birisi olabilir. Boğa, Başak ve Oğlak Burcu'ndan e, birileri olabileceği gibi bu enerjileri taşıyan birisi hayatımıza giriyor. E, zaten hala hazırda da hayatımızda böyle birisi varsa Evet, ilişkisi olanlar için bir adım daha ilişkiyi öteye taşıyabiliriz. Ee, özellikle ilişkisi olan veya ilişkide bir türlü adını koyamayan sevgili arkadaşlarım. Burada e, gelgitli enerjiler yaşadıysanız, neden bir türlü yoluna girmiyor diye düşünüyorsanız melekler doğru zamanı bekliyor. Çünkü bu kişiyle zaten e, geçmiş yaşamınızda birbirinizi tanıyordunuz. Bir ruh eşliliği durumunuz var ve e, bir tekamül yolunuz var arkadaşlar. İkinizin aynı frekansa gelmesi için melekler doğru zamanı bekliyor diyor. İlahi zamanlama aşk hayatınız için iş başında. Bunu unutmayın. Bunun e, bu yüzden de bir şeyleri e, çabuk olsun diye uğraşmaktansa e, biraz daha akışta bırakmanız daha önemli. Joker kartıyla evet yeni bir sayfa açılıyor mu? Açılıyor. Şundan emin olmalısınız ki o kişinin üzerinde gerçekten büyük bir etkiniz var. Yine evli olanlar için e, bebek haberi yine burada var. Demek ki Başak Burcu'nda evli olan arkadaşlarımız veya bebek isteyen arkadaşlarımıza bebek haberleri geliyor ve sonu e, zaten çok güzel e, kupa onlusuyla bitiriyoruz. Kupa onlusu küs olan arkadaşlarımızın barışacağını, e, ilişki yaşayan arkadaşlarımızınsa Temmuz ayında e, evlilik kararı alacaklarını söyleyebiliriz. Zaten burada balayı kartı da var. Toparlayacak olursak, evet, hayatında hiç kimse olmayan sevgili Başaklar geliyor, gelmekte olan ve güç kartı bize bir Aslan Burcu'nu söyleyer. E, aynı zamanda Tılsım Prensi ile beraber Boğa, Başak, Oğlak Burcu'ndan birisi olabileceği gibi bu enerji ve bu karakterleri taşıyan birisi hayatınıza girecek. Bu kişiyle gerçekten eğlenceli vakitler geçirebilirsiniz. Ee, güzel zaman geçirebilir. Bir kısmınız bu kişiyle e, çok derin bağlar, hemen çok derin bağlar hissedebilirsiniz. Çünkü bunun sebebi e, ruh eşliliği durumundan kaynaklanıyor olabilir. Tanışan e, ama aralarında sıkıntı olan, gelgitler yaşayan sevgili Başak Burcu'ndaki arkadaşlarım içinse ilahi zamanlama aşk hayatınız için iş başında. Öğrenmeniz gereken, almanız gereken dersler vardı. E, tekamül yolunuzda gayet sağlam adımlarla ilerlemeniz için bir e, ilahi zamanlama gerekiyordu. Bundan dolayı bunları yaşadınız. Hiç merak etmeyin. Yeni bir sayfa açılacak bu kişiyle önünüzde ve birçoğunuz içinse e, barışmak ve evlilik kartı çıktı. Zaten balayı kartını da gördünüz. Şimdi gelelim siz Başaklar için Temmuz ayında dileklerinizle ilgili kartlarımızı çekmeye. Evet arkadaşlar, üç derin nefes alıp Dileğinizi tuttuktan sonra bir kart veya üç dilek seçip kartları ona göre seçebilirsiniz. üç dilek tutup kartları ona göre seçebilirsiniz. Arkadaşlar kartları hemen seçemeyen arkadaşlarımız videoyu durdurup kartını seçtikten sonra videoyu açarak devam edebilir. Videoya devam edebilir. Evet. Birinci kartım, ikinci ve üçüncü kartım. Birinci kartımı hemen açıyorum. Kapı çıktı. Özellikle işle ilgili bir dileğiniz varsa arkadaşlar, burada kapı kartı bize genelde devlet devlet kapısını anlatır. Resmi evrakları anlatır. Ve bir kısmınız için bir konuda inzivaya çekildiyseniz artık o inzivanın bittiğini söyler arkadaşlar. Bir kısmınız için yine e, ikili ilişkilere dairse yine kapı resmi evrakla beraber ilişkinin ciddileşmesi veya bir e, nikah için imza atmayı da haber verir. Evet, dileğinizle ilgili yakın zamanda iletişime girip olayların düzen, düzene girmesini sağlayarak dileğinizin olmasını sağlayacaksınız der. İkinci kartı seçenler Güneşin Kızı. Enerji ve yeniden e, güçlenmeye anlatır bu kart bizde. Şimdi evet arkadaşlar, Güneşin Kızı'yla beraber e, burada ayakları yere basan, e, bir kısmınız için e, maddiyatla ilgili ise bolluk ve zenginliği anlatır. E, bir kısmınız içinse e, ikili ilişkilere dair e, ortamın daha sıcak olacağını, daha verici ve e, şefkat dolu bir e, zamanın geldiğini anlatır. Dileğimizin olmasıyla ilgili ise bir bayanın desteğiyle e, dileğimizin gerçekleşeceğini söyler. Üçüncü kartımıza bakalım. Gece gündüz eşitleme, eşitlenme, iyi ve kötüyü ayırma. Evet, G'den gidiyoruz genelde. Burada gece gündüz yeniden bir başlamayı, eşitlenip yeni bir başlamayı ve doğru yolu anlatır. Ee, geçmişte canınızı sıkan bir olay artık size ferahlık verecektir. Dileğimiz gerçekleşecek mi? Evet, gerçekleşecek ama özellikle geçmişe takılı kalmaktan kurtulmamız, biraz e, akışta kalmamız sayesinde, yani enerjileri biraz serbest bırakmanız sayesinde dileğiniz gerçekleşecek arkadaşlar. Evet sevgili Başaklar, Temmuz ayı Burç Tarot Yorumu videonuz bu kadardı. Ağustos'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.